Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Resulullah tamam karar verir. Bu hırsızlık yapmış. Şahitliği mahkeme tetkik olunuyor. Bunun eli kesilecek. El kesilme saati maati belli olmuştur. Eşkar el kesilecek. Çünkü İslamiyet'te yoktur gizli. Allah Teala diyor Allah'ın haddi yani cezası işlenirken bir kısım müminler, bak müminler diyor demiyor insanlar da. Müminler ibret alsınlar. Çünkü cezadan ibret alan iman eden olur. İman etmeyen ya zulümdür olur mu? Allah'a karşı çıkar. Bugündeki gibi. Kadın başörtüsüne karşı çıkıyor. Ya diyor Allah her şeyimize karışıyor. Haşa. Adam bilmem neye karşı çıkıyor. Öyle değil. Müminler diyor. Taifetun minel müminin. Onu görsüler, ibret alsınlar. Başka müminlere de anlatsılar. Yol saat belli olmuş. Kimin eli kesilecek? Fatıma binti Esved. El-Mehzumiye. Çok soylu bir kadın eli kesilecek. Şimdi bunlar onun aşireti, büyük adamları gelip Resulullah'tan rica edebilmiyorlar. Zordur, hicap ediyorlar. Nasıl olur Resulullah'tan gelip derim Allah'ın hükmünü uygulama. Öyle bir bundan önce örneklik, emsal teşkil etmemiş onlarda. Ne yapıyorlar? Kime gidelim? Ebu Bekir'e giderim, en yakındır, Ömer'e giderim. E bunlar bakıyorlar Resulullah'tan daha şiddetlidirler emri tatbik etmekte. Öyle böyle pas vermezler bunlar. Ne yapıyorlar? Diyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimi kırmaz? Gidip ona gidelim. Bakıyorlar kimi kırmaz, araştırıyorlar. Usame bin Zeyd. Zeyd kimdir? Resulullah onu oğul edilmiştir Mekke'de. Sonra İslamiyet oğul etmeyi yasakladı. Resulullah onu kardeşi ilan etti. Halasının kızıyla Zeynep'le evlendirdi onu. Anlatabildim mi? Ondan sonra anlaşamadılar, boşadı. Zeynep'i kendisi evlendi onunla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Halasının kızı Zeynep binti Cahş. Şimdi bu Usame'ni Resulullah babasını Zeyd'i çok severdir. Zeyd de köle. Köle siyahi yani. Esmer, siyahi. Zeyd köleydi. Resulullah onu aldı, azat etti. Oğlu ondan sonra evlendi Zeyd. Bir oğlu oldu Usame. Usame de Hasan Hüseyin eşittir. Resulullah yanında yaşta ve sevgide. Hasan Hüseyin'den ayırt etmezdi. Hatta derdiler Usametu hibbi Resulillah. Resulullah'ın sevgilisidir. En sevgilisi çocuktur. Usame hatta on sekiz yaşında olan da Şam ordusunu içinde Ebu Bakır, Ömer de var. Liderliğini verdi ona, kumandasını. O kadar severdi Usame'yi. Dediler gidelim Usame'ye. Usame bize ne yapsın? Törpül yapsın. Resulullah sözü geçerlidir. Resulullah bunu kırmaz. Bizim tabirimizde. Usame de genç.
Anlamıyor meseleyi Ömer gibi, Osman gibi radıyallahu anhum. Meseleni fıkh etmemiş. Ya bir herde belki şey olurum. Geldi ya Resulallah dedi. İşte bu kadın şey olmuş. Yani bu kadının yani cezasını yani affet, yani de paraya çevirelim. Telkin oradan gelmiş. Büyüklerden. İşte yani yen bunu cezayı paraya çevirelim, yen de affa çevirelim. Bu kadın kurtarsın, yazık eli kesilmez. Usame diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuştuğumda bunu baktım Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem rengi değişildi. İnsan değişilirken rengi kıpkırmızı olur. Ondan sonra Üsame'ye böyle bakar. Üsame bitirip sonra Üsame tabi korkar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor ona? Etukellimuni fi haddin min hududillahi. Allah'ın bir haddinde, bir hükmünde benimle onuyla ilgili konuşuyorsun, tartışmaya açıyorsun. Yani sanki benim elimdedir affetmek. Allah'ın emirleri katıdır. Bir artı bir, iki. Hususan ne zaman olur? Bana gelmiş, ben Allahu Teala'yı yer üzerinde hükmünü temsil ediyorum. Adaleti sağlamam lazım. Yani büyük hata yapıyorsun. Usame anlıyor hemen. Ya Resulallah, hata yaptım. Ne diyor? İstagfirli ya Resulallah. Ya Resulallah benim için istiğfar et, tövbe ettim, af dile benim için. Anlıyor. Usame elçiye zavarlıktı. Hata yapmış, Resulullah da affetmiş, bitti. Ravi ne diyor? Diyor ki akşam olduğunda ha فَلَمَّا كَانَ عَشِيٌّ قَامَ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem خَطِيبًا. Aşi ne zamandır? Önleden sonra ta işte bir şimdiden sonra akşama yakın kalktı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir konuşma yaptı. Allah'a hamdü sane ettikten sonra ravi diyor. Dedi emmâ ba'd. Yani bundan sonra فَاِنَّمَا هَلَكَ النَّاسَ قَبْلَكُمْ. Sizden önceki insanlar helak oldular. Neden? Ennehum, yani kimi kastediyor? Büyük devletler, imparatorluklar, çiçi imparatorluk da var, helak olmaya adaydılar. Hele olmamışlar, adaydılar. Ennehum kânû izâ seraka fîhim şerîfun terekûhu. Bir soylu, bir zengin, bir makamı olan hırsızlık yapsaydı hüküm onun üzerine uygulamazlar. Yani bir çıkış noktasını bulurdular.
Kureyşler de ne diyorlar? Yani affetsin, yani paraya çeviririz ya. Fakiriz oradan ikna edin vesaire affetsin. Var bir günde bunlar biliyorsunuz. Bakın. وَاِذَا سَرَقَ ف۪يهُمْ ضَعِيفٌ أَقَامُوا عَلَيْهِ الْحَدَّ. Ne demektir? Eğer fakir hırsızlık yapsa, fakir bir kabahat işlese onun üzerine bütün kanunları milimetresine, en ince detayına kadar uygularlardılar. Bu neye sebeptir? Helak olmanıza sebep. Çünkü Allah rahmet meleklerini çeker. Şeytan cırıt atar sizde. Ne yapar? Yok ettirir. وَالَّذ۪ي nefsi Muhammedin biyedihi. Muhammed'in nefsi Allah'ın elinde olan Allah'a yemin eder. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada meselenin vahametinden yemin ediyor. Çünkü mesele vahimdir. Çok vahimdir. Onun için Resulullah hiç boş yere yemin etmezdir. Yemin de üç harfler olur arkadaşlar. Vallahi, billahi, tillahi. Vavla, ba'la, te'la. Onun haricinde hiçbir şeye yemin edemezsin. Şerefim, namusum ne kaç yazar, kaç kuruş yazar bunlar? Bunlar hiçbir şey yazmaz. Yemin önemli nedir? Allah'a yemin edeceksin. Kim Allah'tan başkasına yemin etse en büyük günah işlemiştir. Hadis apaçık. En büyük günahı işlemiştir. Babam görü için, babam canı için, ekmek çarpsın bilmem ne. Bunlar hiçbirisi caiz değil. Şerefim, namusum bunlar. Senin şerefin kaç para yazar? Yemin Allah'a olur. Vav harfiyle, ba harfiyle, ta harfiyle. Onun için Resulullah diyor, Muhammed'in nefsi onun elinde olana yemin ederim. Bak ne kadar bir şiddetli yemindir. لَوْ أَنَّ فَاطِمَةَ بِنْتَ مُحَمَّدٍ سَرَقَتْ لَقَطَعْتُ يَدَهَا. Vallahi diyor. Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsa onun elini keserim. Bakın örnekliğe bak. Örnek böyle olur işte. Belagat da öyle olur. Kadının da adı Fatıma. Resulullah'ın kızının da adı Fatıma. Diyor ki Fatıma Mehzumiye değil. Muhammed'in kızı Fatıma çalsa onun elini keserim. Adalet tavan yapmış, zirve yapmış adalet burada. Kim daha diyebilir? He? Ben burada rüşvet teklif ederim. Kim daha cesaret edebilir? Ben burada soyum var, törpüllü var, bilen var. Ne diyor? Fatıma kızım olsa.
Kadının da adı Fatime dedik. Kendisinin de adı. Ne kadar bir örnek veriyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Neden Fatime'yi verdi? Çünkü bütün Müslümanlar, bütün yarımada bilir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem çocukları hepsi ölmüş, bir tane kızı kalmış. O kızını da çok sever. Zürriyeti ondandır. Onun için el bebeki göl bebeği. Fatime kızım olsa ki ne kadar seviyorum onu, adaletten geri kalmam. İşte bununla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Yer üzerinde adaleti tecelli ettirdi, yetmedi. Gittikten sonra Allahu Teala'nın yanına vefat ettikten sonra da he, eseri, izi o adaletten tecelli etti. Öyle bir devlet kurdu telebeleri, bin üç yüz sene o devletin hükmü sürdü.